İYİ Parti ailesinin demokrasi şölenini biz Osman Gazi ailesi olarak Merinos Hüdavendigar Park'ta üyelerimizle buluşturuyoruz aday adaylarımızı. Aday adaylarımıza çıkacak oyları bugün şenlik eşliğinde bütün üyelerimizin katılımıyla inşallah demokratik haklarını kullanan üyelerimizin seçtiği listeye saygı duyarak bugünü tamamlayacağız inşallah. Bugün bu ev sahipliği bizim ev sahipliğimiz değil ya, İYİ ailesinin ev sahipliği aslında. Evet tabii Osman Gazi İlçe Başkanlığı olarak tabii yani bütün aday adaylarımız işte herkes demokratikçe haklarını kullanıyorlar. Bu konuda bütün aday adaylarımıza biz şimdiden başarılar diliyoruz.
Bugün burada Ramazan ayında, Ramazan gününde tam bir demokrasi şöleni yaşanıyor. Türkiye'nin yakın geleceğini önemli bir derece etkileyecek olan bir seçimin arefesindeyiz. Bu seçimlerde de İYİ Parti'nin kadrolarını şekillendirmek üzere tamamen mensuplarımızın hür iradesiyle bir seçim gerçekleşiyor. Bu akşam buradan milletvekili adaylarımızın ön yoklaması yapılıp genel merkezimize bildirilecek. Öyle inanıyor, umut ediyorum ki Bursa'nın gönlünden geçen, Bursalılara hizmet edecek kadro bugün burada şekillenecek inşallah. Sandıklar burada açılacak, sayılacak. Sayıldıktan sonra sonuçlar genel merkeze bildirilecek diye bekliyorum.
Öncelikle bütün aday adayı arkadaşlarım gibi ben de çok heyecanlıyım. Hele bir Bursalı olarak, Yenişehirli olarak daha çok heyecanlıyım. Ticaret Liseli arkadaşımı gördüğüm için de ayrıca bütün aday aday arkadaşlarıma ben başarılar diliyorum. Eminim ki içinde bulunduğumuz sorunların farkında olan tüm arkadaşlarım bu sorunlara hep birlikte çözüm üreteceğiz. Ben tüm Bursalıları bugün İYİ Partili olan üyelerimizi oy vermek için sandığa bekliyorum. 14 Mayıs'ın provası gibi diye düşünüyoruz.
Siyasete Nilüfer Kurucular Kurulu üyesi olarak başladım. Daha sonraki dönemde Yahya Bey döneminde İl Divan Kurulu üyesi ve Yönetim Kurulu üyesiydim ilde. 29 Ocak tarihi itibariyle de Selçuk Türkoğlu'yla aynı yönetimdeydik. Milletvekili aday adayı olmak için görevi bıraktım ve şu an milletvekili aday adayı oldum. Şöyle bu ön seçim biraz çok farklı bir sonuç çıkabilecek gibi de bir ortam var diye düşünüyorum. Bütün adaylar çok güçlü. Herkes çalıştı. Ben Yani herkesin eşit şansı olduğunu düşünüyorum.
Bir heyecan var partide tabii eski deneyimlerimizle beraber. Bu hepimizin bu aktivasyonu, bu çalışması tekrar inanıyorum hepimiz sayesinde hizmete Bursa halkımıza, vatandaşlarımıza hizmet olarak dönecek. Zaten deneyimlerimiz sağlık olsun, milli güvenlik olsun, biliyorsunuz Hıfzıssıhha'nın eski başkanıydım, aşı fabrikası olsun, deprem bölgesi başkanıydım. Bu deneyimleri hem Bursa'mızda afet planı olsun, deprem planı olsun, sağlık sistemleri olsun, ayrıca gençlerimiz ve kadınlarımızın istihdamına yönelik olsun. Hepsini uygulayacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz yani.
Demokrasi şölenimiz var. Genel merkezimizin bizim tüm Türkiye'de değil de bazı illerde olduğu gibi bizim Bursa'da da bir ön seçimle geldi bu milletvekili adaylığı seçimi. Bizim için büyük bir onur verici bir şey. Üyelerimiz için aynı zamanda onur verici bir durum. O yüzden bizler de katılımı yüksek sağlayıp inşallah milletvekili adaylarımızı üyelerimizin iradesiyle seçmiş olacağız. Dediğimiz gibi yani sandıktan çıkan her zaman iyidir. Yani milletvekili adaylarımızı üyelerimizin seçmesi her zaman için daha iyidir. Bu bizim için büyük bir daha iyi, yani partimiz için de büyük hareketlilik getirecektir inşallah. Hayırlısı olur inşallah. Tüm Bursa'mıza, İYİ Partimize, vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olur inşallah.
Aslında bir demokrasi şöleni yaşıyoruz şu an ve İYİ Parti üyelerine, teşkilatlarına, adaylarına, bütün ekibine, iyilik ruhu taşıyan bütün teşkilatına bu demokrasi şöleni yaşattığı için çok mutluyuz, onurluyuz ve sevinçliyiz. Burada bütün bir ekip aileleriyle beraber bir pazarını demokrasi şöleninde milletvekili aday adaylarını kendileri seçmiş olmak, ön seçimde kendileri bir irade koymak adına toplandılar. Çok yoğun kalabalık ve ilgi var. Ben Mudanya'dan da geliyorum. Bütün sandıkları, ikinci bölgenin bütün ilçelerini tek tek ziyaret ediyorum. Bu ziyaretim sonucunda gördüğüm ve duyduğum şey şu, işte budur. Demokrasi şöleni ve seçim zaferleriyle sonuçlanacaktır. Yolumuz, bahtımız açık olsun, gazamız mübarek olsun diyoruz. Ve bütün aday adaylarımıza bunda emek harcayan, çaba harcayan, Türkiye için, Bursa için, milletimiz için, iyi bir Türkiye ve iyi bir gelecek için Sayın Genel Başkanımız Meral Akşener'in yolunda bütün giden, ilerleyen teşkilatlarımıza ve aday adaylarımıza başarılar diliyorum.
Üyelerin genellikle katılımının oranının yüksek olması sevindirici tabii. Tabii çok hızlı bir dönem, hem de Ramazan olması beklentimizin yine de karşılar oranda ama daha da iyi olabilirdi. Genellikle teveccüh iyi, güzel. Sonucun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Önemli olan demokrasinin Tam olarak oturması ve özellikle niçin mücadele veriliyor, neyin mücadelesini veriyoruz? Bazı değerler var. O değerlerin başında da adalet ve hukuk geliyor. O sistemin oturtulması için elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. İnşallah üyelerimizin teveccühü bizden yana olursa elimizden geleni yapıp Bursa'ya hizmet edebilmek için tüm gecemizi gündüzümüze katacağız.
İYİ Parti Bursa İl Teşkilatı önümüzdeki milletvekilliği seçimleri listesini belirlemek için bir ön seçim düzenlemeyi uygun gördü ve bu ön seçim için şu an biz de Merinos Atatürk Kültür Merkezi'nin sandıklarının başındayız. Burada birinci bölge üyeleri oy kullanacaklar ve birinci bölgenin listesi için milletvekili aday adaylarına oy verecekler. Bu konuyla ilgili öncelikli fikirlerimi aktarmak isterim. Aslında daha önce de yazımda belirttim. Malum milletvekilliği listeleri bu sene hayli karışık, özellikle birlikte karışık bir şekilde partilerin seçimlere girmesi gibi beklentiler söz konusu. Hal böyle olunca da tahminime göre İYİ Parti'nin birinci ve ikinci sıra listeleri, listedeki birinci ve ikinci sıradaki yerleri zaten genel merkez tarafından belirlenecek. Hayli çekişmeli geçen bir yarışma bu ön seçim. Fakat bu kadar çekişme sadece üçüncü sıra için gerçek olacak gibi duruyor. O da en iyi ihtimalle. Benim fikrim bu yönde. Hani öyle çok değer mi değmez mi üzerinde tartışırsak eğer milletvekilliği için çok değecek gibi bir yarışma değil ama parti içerisinde kişilerin birbirlerine güçlerini göstermeleri adına önemli bir yarışma olduğunu düşünüyorum. Biraz da yazarımız İlhami Yıldız'a fikirlerini soralım. Kendisi camiayı da yakından tanıyor. Evet efendim, buyurun.
Aslına baktığında İYİ Parti'de bugün 20, 25 bin üyenin 12 bin tanesi Osman Gazi'de burada oy kullanan, birinci bölgede yaklaşık burada ne kadar oy kullanacağını tam öğrenemedim ama genelde şunu söyleyeyim, 32 tane aday adayı var. Bir önceki seçimlerle şunu değerlendirmesi yapıldı. 2018 seçimlerinde İYİ Parti'den Bursa'dan 104 tane milletvekili aday adayı vardı. Bu seçimlere baktığımızda bu yaklaşık yarı yarıya düşmüş durumda. Bu anlamda ilk önce bunun irdelenmesi gerekiyor. Ortada 3 tane liste dolaşıyor gördüğümüz kadarıyla. Bir tanesi Sayın Selçuk Türkoğlu'nun önde olduğu bir liste. Diğeri Yüksel Yılmaz'ın önde olduğu liste. Bir de üçüncü bir karma liste daha var baktığımızda. 3 tane liste dolaşıyor. Bakalım yarış nasıl gidecek diye baktığımızda MHP kökünden gelenler, eski MHP'den istifa edenler, Demokrat Parti'den ve diğer siyasi partilerden gelenler şeklinde var. Enteresan bir sonuçlar olacak. Burada herkes güç dengesi yapıyor. Baktığımızda dışarıda kulislerde işte şuna buna oy ver şeklinde ifadeler duyuyoruz ama biz kazananın gerçekten demokrasi olmasını istiyoruz. İnşallah İYİ Parti'nin üyeleri iyi bir sınav verirler. Sınavdan da kazanan demokrasi olur diye düşünüyorum ben.
Milletvekili aday adaylarının da bizim de gönlümüz elbette demokrasiden yana ama seçimler çekişmeli ve sert geçiyor. Ne kadar demokratik olacağını da artık köşe yazılarımızda okuyacaksınız diye düşünüyorum.